Dost mutfağımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz kurabiye yapacağız. Yani elmalı cevizli kurabiye. Evet, yapımına geçiyorum. Ben 4 adet elmamı rendeledim. Tenceremin içerisine alıyorum. Ve bunu 1-2 dakika böyle soteleyeceğim. Şöyle 1-2 dakika sotelensin. Evet, üzerine bir çay bardağı şeker ilave ediyorum. Klasik çay bardağıdır. Bir su bardağı da ceviz. Bunu böyle beraber harmanlayacağım. Evet, güzelce bir elmalarımız yumuşadı. Hani böyle elmalarınızı da çok böyle pişirmeyin. Bir tatlı kaşığı da tarçın serpiyoruz. Bir kere böyle çeviriyoruz. İç harcımızı soğutuyoruz yani. Evet, artık bu pişti. Ocağımızı kapatıyoruz. Soğumaya bırakacağız. Evet, harcımızı orada iç harca soğutmaya bıraktık. Burada bir su bardağı sıvı yağımız var. Kabımızın içerisine boşaltıyoruz. Yarım su bardağı da zeytinyağı. Bir su bardağı pudra şekeri. 3 yemek kaşığı da yoğurdumuz. Yarım limonumuz da sıkılmış limon. Onu da ilave ediyoruz. Ve bunu güzelce bir harmanlıyoruz. Bu şekilde. Bu sıvı maddemize yetecek kadar un eklemesi yapıyoruz yani. Böyle. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu, onu da ilave ediyorum. Güzelce bir harmanlıyoruz. Evet, güzelce bir sıvı maddemize ne kadar un gidiyorsa o kadar kullandık. Yani bardak ölçüsü vermedim. Direktmen sıvı maddenize göre şey yapın. Hamur kıvamı şöyle yumuşak olacak. Öyle sert olmayacak. Bu şekilde. Evet. Evet, hamurumuzu 15 dakika dinlendirdikten sonra şöyle elimize alıyoruz. Bu şekilde. Biraz daha alalım. Cevizden daha büyük parçalar alıyoruz. Şöyle içine oyuyoruz. Şöyle içli köfte gibi. İçine harcımızı dolduruyoruz. Bu şekilde.
İçi dolgulu. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle yassılaştıralım biraz. Şöyle. Yağlı kağıt serdik tepsimize. Ondan sonra kurabiyelerimizi diziyoruz içerisine. Cevizden büyük parçalar alıyoruz. Şöyle bu dağılan bir hamurdur. Onun için doldurunca böyle toparlayın. Şöyle. Hepsini bu şekilde dolduracağız kurabiyelerimizi. Evet, hamurlarımızın içerisine güzelce bir dolduruyoruz. Bu kırılan bir hamurdur. Yani önemli değil böyle kırılması. Şöyle iç kısmını dolduruyoruz. Zaten böyle kendi dağılan bir hamurdur. Yani özelliği odur. Şöyle topluyoruz. Kırılması hani önemli değil. Siz onu elinizle artık böyle toparlayın. Bu şekilde şöyle güzelce bir böyle. Hepsini böyle yapacağız. Hani kırılması önemli değil. Hamurun zaten kendi şeyi böyledir. Çok güzel bir kurabiye oluyor. Misafirlerinize her zaman yapabilirsiniz. İçini doldurduktan sonra fırınımıza süreceğiz. Evet, kurabiyelerimiz hazır. 180 derece ısıttığımız fırınımıza gitsin artık bu. Evet, kurabiyemiz pişti. Tam 25 dakikada falan pişti 180 derecede. Servise hazır. Servise geçiyoruz. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Mis gibi oldu. Arkadaşlar kanalıma beğeni, yorum yaparsanız, abone olursanız, destek olursanız çok mutlu olurum. Gerçekten ihtiyacım var. Daha çok tarif yüklemem için bana destek olun. Görüyorsunuz kurabiyelerimiz de soğuduktan sonra üzerine pudra şekerini serpiyorsunuz. Böyle. Ben zamanım olmadığı için sıcak sıcak serptim. Böyle mis gibi olmuş. Gerçekten ağızda dağılan bir kurabiye ve gerçekten çok lezzetli. Bu şekilde. Evet, bildirimleri açmayı, kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz.